Birlikteydi ve gecenin örümcek adamı. Zaten böyle bir lakabım vardı. Bu akşam örümceği de ağları da şöyle kaleye ördün. O an kaleye geçme fikri hemen kafanda oluştu mu? Nasıl oldu? Nasıl karar verdin?
Ya biz daha önce idmanlarda Volkan abiye, Mert'e falan, Serkan'a çok takılıyordum ben. İşte ben de kaleye geçeyim, bu idmanları ben de yaparım gibisinden. Çocukken kaleci yapmışlığım vardı. Bu akşam böyle güzel bir maçta kaleye geçmek bana nasip oldu. Sağ olsun Murat Hoca ve Mert oradan taktikleri verdiler. Önemli olan galip gelmekti. Her şeyden önemlisi bu akşam galip gelmekti. Biliyorsunuz finale gitmek istiyorduk UEFA Kupası'nda ama sakatlıklar, cezalı durumlar, başka bazı şeyler, şanssızlıklar bizi finale götürememişti. Onun bir moral bozukluğu vardı ve takımı çok kötü etkilemişti bu bir iki maçtır. Bu akşam bu maçı kazanıp taraftara ve camiaya armağan etmek istiyorduk. Gerçekten kulüp açısından, camia açısından çok önemli bir maçtı. Bu maçta galip geldiğimiz için çok mutluyuz. İlk yarı sadece bir penaltı pozisyonu dışında çok fazla pozisyon vermediğimizi düşünüyorum. İkinci yarıda çok iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Buradan bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Galip geldiğimiz için çok mutluyuz.
Taktik olarak ne söylediler? Var mı şu an aklında? Aman dikkat et. Nedir?
Ya tabii Murat Hoca ile Mert saha içinde birkaç bir şeyler söylediler. İşte zaten Murat Hoca'dan konuşuyorduk. Kendi sağ olsun sana güveniyorum falan dedi. Orada biraz gazı verdi bana. Kaleye geçip gol yemediğim için de tabii bu benim için <laughs> ayrı bir mutluluk. <laughs> Önemli olan gol yememekti. Ben de gol yemediğim için çok mutluyum.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar tebrik ediyoruz. Çok sağ olun.